İnsan kendi özünü hatırladığında köpüğü değil denizi fark eder. Fakat uyanıştan sonra bir dönem gelir, gölgelerin yürüdüğü bir gece gibi. Eski korkular birden belirir, yaralar birden konuşur, terk edilme hissi canlanır, yalnızlık büyür, yok olma korkusu gün yüzüne çıkar. Zihin bunları kullanarak seni geri çekmeye çalışır. Çünkü zihin değişimden pek hoşlanmaz. Zihin bilmediği her şeyden ürker. Bu süreçte insan bazen ikiye bölünmüş gibi olur. Bir yanı bırakmak ister, diğer yanı unutmak. Bir yanı susmak ister, diğer yanı bağırmak, haykırmak. Bir yanı genişlemek ister, diğer yanı daralmak. Ama bunu sadece zihnin bir oyun olduğunu fark ettiğinde, kimliğinin bile gözlemlenebildiğini gördüğünde işte o zaman.